Gidiyoruz yürü disipline.
Hayır hocam, hayır.
Disipline anneni arıyor. Yürü yürü.
Dur ben şöyle.
Yürü lan yürü. Gidiyoruz bebe. Bir, birinci sınıfsın.
Hocam, hocam gitmiyorum hocam.
Dur lan burası iki C lan mı? Eski yürü oğlum müdürün odasına. Yürü. Yürü müdürün odasına. Müdür bey bu çocuk sürekli kardeşinin böyle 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 saçını çekiyor da işinizi görürsünüz herhalde. Evet görürüz hocam. Ee, siz video mu çekiyorsunuz? Ne videosu hocam ya? Estağfurullah. Video falan yoktur. Yok video. Çocuğu ben götürüyorum. Normal götüreyim. Heh. Tamam. Normal götüreyim. Yürü lan yürü. Disipline vermedi. Müdür. Onlar. Kızım gel.
Geldim.
Meryem Güneş. Geç kızım.
Ben.
Geç sınıfına. Muhammed Taha bir daha bu kıza zorbalık yaptığını gör. Bak saçımı da çekiyor. Kötü çocuklar rahat durmuyor. Muhammed Taha hele biz seni bir daha bu kızı. Telefonumu getirdin sen.
Hayır hocam. Ne alakası var?
Sen telefonumu getirdin. Muhammed Talha. Ver o telefonu bana.
Hocam bende telefon falan yok.
Bu şarj makinesini.
Hocam annemden kalma. Onu her zaman saklarım.
Anan öldü mü senin? Annenle kaldı Muhammed Talha. Ver onu. Ver Muhammed Talha.
Hocam olmaz, vermem, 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 vermem hocam. Hocam, hocam vermem, vermem.
Ver onu. Ver onu.
Hocam ya.
Bir de
iPhone telefon on altı Pro Max o.
bu bende kalıyor dönem sonuna kadar.
Ne?
Dönem sonuna kadar bu telefon bende. Oh sonunda öğretmenler odasına bir ineyim ben. Öğretmenler odasına. Ben geldim.
Demek öyle.
Ha şunu sınıfa.
Sen görmüyorsun.
Muhammed Talha. Telefon mu Muhammed Talha? Muhammed Talha!
Aldı. Aldı öğretmenim, gördüm.
Aldın mı? Aldın mı? Bakayım. Aldın mı? Ver lan telefonu.
Aldı.
Ver telefonu lan.
Hocam dolar var.
Ha, dolar mı? Tamam çocuğum. Yok bir şey.
Hayır, o telefonu. O telefonu. O telefonu.
Meryem Güneş susar mısın kızım? O telefonu şimdi. Ver bana telefonu. Hocam. Hocam.
Hocam dolar.